O yüzden o yüzden anlıyordum ama anlıyordum ama çalışmaya
D P kullanmaya çalışmaya çalışıyorum.
Belki çalışır şimdi.
Ay ay yayındayız. Yayındayız. Bakayım bakayım gelmedi.
Canlı yayındayız.
Aha aha. Ama kimse izlemiyor, izlemiyor.
Anne nerede? Aynen. Sana alo diyorum beni. Duymuyor musun? YouTube ismini söyle.
Mustafa Mustafa Ke.
Mustafa
Mustafa Ker.
He Mustafa Mustafa Ke.
F
Mustafa Ker. <laughs> Mustafa Ker.
Akıyor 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 akıyor.
<laughs>
İzle artık, izle artık.
Mustafa K. Profilin yeşil adam mı var? Profilde yeşil adam mı var?
Aynen, aynen. Elde silah, elde silah var böyle.
Var böyle.
Yeşil adam.
Hı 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 hı.
Aha.
İzliyorsun. İzliyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Ben sesim gitmiyor.
Sesi niye yayına niye yayına gitsin ha?
Sesi gitsin.
Gelir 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 gelir. Geç geliyor, geç geliyor.
Oğlum bu arada sesim yayına gidiyor.
Gidiyor ben gidiyor ben gitmiyor.
Gidiyor ben gitmiyor.